Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ediz Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde Kirchhoff'un gerilim kanunu ile ilgili örnek bir soru çözümü yapacağız. Şimdi Kirchhoff'un gerilim kanunu neydi arkadaşlar? Kapalı bir ilmek içerisindeki ya da göz, çevre, loop diye adlandırabileceğimiz kapalı bir ilmek içerisindeki toplam gerilim düşümü neydi? Sıfırdı arkadaşlar. Evet, onu da şu şekilde belirtebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyelim. Kapalı bir ilmek içerisindeki toplam gerilim düşümü sıfırdır dedik. Şurası nedir? Kapalı ilmek diye ifade edebiliriz. Ya da bir elektrik devresinde sağlanan güçlerin toplamı harcanan güçlerin toplamına eşittir. Yani kaynak üzerindeki gerilimlerin toplamı direnç üzerindeki gerilimlerin, bu devreye bakacak olursak direnç üzerindeki gerilimlerin toplamına eşittir diyebiliriz arkadaşlar. O zaman şu şekilde yapalım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi akımımızın yönünü belirleyelim önce. Akım neydi? Akımın yönü artıdan eksiye doğrudur. Fakat elektron akışı, yani elektron hareketi ise eksiden artıya doğrudur. Bunu her derste, hemen hemen her derste belirtiyorum zaten arkadaşlar. Şimdi <clears throat> önce akımımızın girdiği yeri artı, çıktığı yeri ne kabul ediyorduk? Eksi kabul ediyor idik. O zaman bizim akımızın kaynaktan girdiği yer artı, çıktığı yer eksidir diyebiliriz. Şurada bir şunu da yapalım. Arkadaşlar şurada yine akımın, bakın kaynaktan artı eksi, kaynağımızın artı eksi taraflarını yanlış bilmeyelim. Bunlar çok önemli çünkü. O zaman şöyle yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bizim akımımızın yönü bakın şu şekildedir. Kaynağımızın eksisinden girer akım değil mi? Bakın şu şekilde devreyi tamamlar. Dolayısıyla ben bu şekilde bir şeyle akımı yönünü belirleyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar akımımız bu şekilde ilerlediğine göre Akımımızın bakın kaynağın artısı direncin bu tarafına geldiğine göre kaynaktan akımın girdiği yeri kaynaktan girdiği yeri eksi, çıktığı yeri artı kabul ediyoruz. Akım dirençten girerken ise girdiği yeri artı, çıktığı yeri ise eksi kabul ediyoruz. O zaman benim akım bu şekilde bir yol izler sevgili arkadaşlar. Yine bakın şu şekilde gelirse eğer dirence girdiği yeri artı, çıktığı yeri eksi kabul edebilirim. Yine gördüğünüz gibi şu şekilde artı eksidir diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, ben akımlarımın girdiği çıktığı yerleri ne yaptım? Belirlemiş oldum. Bakın <clears throat> önceki derslerimizde şöyle bir ifade kullanmıştım. Akım bu şekilde gidiyorsa işte dirençlerden girdiği yeri artı, çıktığı yeri eksi kabul edebiliriz demiştik. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Bakın benim kaynağımın artı tarafı şuraya geldiğine göre direncin şu tarafı girdiği yer artıdır. Çıktığı yer eksidir. Fakat şurada şöyle bakın, şuradaki kaynağa bakacak olursanız buradaki kaynağın eksi tarafı bakın bu tarafa gelmiş. Artı tarafı bakın çıktığı yer eksi tarafa gelmiş. Kafamız karışmasın. Eğer bu şekilde farklı yönlü dirençler var ise, farklı yönlü kaynaklar var ise bakın burada kaynak eksi artı yönlü, burada artı eksi. Ne yaparım ben arkadaşlar? Şöyle bir şey yapabilirim. Akımın ben şu oku izlerim arkadaşlar. Şu bakın. Şu yuvarlak çizdim ya, hani şu kırmızı yuvarlak akımın yönünü çizdim ya. Bakın buna göre benim akımım şöyle bir yol izliyor değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle. Bakın o zaman girdiği yer artı, çıktığı yere eksi. Bakın girdiği yer artı, çıktığı yer eksi. Girdiği yer artı, çıktığı yer eksi kabul ettim. Bunları üstüne basa basa anlatıyorum. Bunun nedeni ise arkadaşlar bu çok karıştırılıyor. Bu elektrik devreleri dersinde ya da devre teorisi, devre analizi, elektrik devre temelleri derslerinde bunların hepsi aynı dersler. İşte bu derslerde arkadaşlar en çok sıkıntı yaşadığımız noktalardan biri bu akımın yönleri. Bu konuda kesinlikle tereddüte düşmeye gerek yok ya da korkmaya gerek yok arkadaşlar. Bu konuda yapmamız gereken şey, nedir? Yani bu akımın yönlerini doğru bilirsek soruları çok kolay, çok rahat bir şekilde arkadaşlar öğrenebiliriz. O zaman biz devremizin üzerindeki formüllerimizi yazmaya başlayalım. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? V1, V2, V3 gerilimleri isteniyor. Yani R1, R2 ve R3 dirençleri üzerine düşen Bakın gerilimler isteniyor. O zaman benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Şimdi formülümüzü yazmaya başlamam lazım. Ne dedik? Kapalı bir ilmek içerisindeki toplam gerilim düşümü sıfırdır. Ya da arkadaşlar sağlanan gerilimler harcanan sağlanan gerilimler harcanan gerilimlere eşittir diyebiliriz. Zaten bu iki formülde aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Formülleri yazdığımız zaman iki eşitlikte aynı, değişen bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. <clears throat> Sevgili arkadaşlar. Bizim 10 voltluk gerilimimiz ve 30 volt 4 voltluk iki tane gerilimimiz var. Bu 10 voltluk gerilimden başlayarak formüllerimizi yazalım. Şimdi akımımız bakın 10 volt eksi artı artı eksi artı 10 voltu eksi olarak kabul edelim arkadaşlar. 10 voltu eksi kabul edersek, çünkü bunun yönü eksi artıdır. Bakın buradan artı eksi olarak bizim yönlerimiz bu şekildedir arkadaşlar. Bakın eksi artı artı eksi ise eğer eksiden girip artıdan çıkıyorsa, eksi ise artıdan girip eksiye çıkması nedir? Tam tersidir. O zaman bunu artı kabul ederiz arkadaşlar. Ya da şunu eksi kabul edersek bunu artı, bunu artı kabul edersek burayı eksi kabul edebiliriz. Bu neyle alakalıdır? Akımın yönüyle alakalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 10 volt artı akımımıza biz <clears throat> I akımı demiştik. I çarpı V1 üzerine düşen 2 ohmluk direnç üzerine düşen gerilim nedir? V1'dir. Bunu da biz hatta şöyle yapalım. Artı V1 artı eksi artı, bakın direncin yönüyle, bakın direncin giriş çıkışı artı eksi, kaynağın giriş çıkışı artı eksidir arkadaşlar. O zaman ne yaparız? Artı 34 artı yine bakın giriş artı çıkış eksi. Dolayısıyla V2'ye de biz artı V2 deriz. Artı yine bakın giriş artı çıkış eksi. Bunu da yine artı V3 diyebiliriz. Eşittir 0. Bakın ne yaptık? Kapalı bir devredeki toplam gerilim düşümü sıfırdır. Sadece şu 10 voltluk kaynağın yönü diğerlerinden farklıdır. Akımın girdiği yer eksi, çıktığı yer artı. Diğerlerinde akımın girdiği yer artı, çıktığı yer eksi. Dolayısıyla bunu biz eksi 10 volt olarak kabul ettik. Eğer bunu artı kabul etseydik diğerlerini eksi kabul edecektik. Devam edelim arkadaşlar. O zaman <clears throat> eksi 10 volt Artı V1 üzerine düşen gerilim nedir? 2 çarpı I akımı I çarpı 2 artı 34 artı V2 nedir arkadaşlar? 4 çarpı I ya da I çarpı 4 artı V3 nedir? Akım I akımı I çarpı nedir? 6'dır diyebiliriz. I çarpı 6 eşittir 0. O zaman arkadaşlar buradan biz I akımını bulabiliriz değil mi? O zaman şöyle diyelim. 2i artı 4i artı 6i ne yapar? 6 12i. Eksi 10 volt karşıya atalım. 34 de karşıya atalım. Ne yapar? 34 eksi 10 24. Eksi 24 ise I eşittir eksi 2 amper olarak biz i'yi ne yaptık? Bulmuş olduk arkadaşlar. Bizim I akımımız neymiş? Eksi 2 ampermiş. Zaten ne yaptık sevgili arkadaşlar? Başta V1, V2, V3'ü söyledim sizlere. V1 nedir? V1'e ne dedik? V1, bakın onları da yazıyorum. V1 eşittir I çarpı 2, o da eşittir arkadaşlar. I kaçtır? Eksi 2 çarpı 2'den, o da eşittir 4 volttur. V2 nedir sevgili arkadaşlar? Bakın I çarpı 4'tür değil mi V2'de? Eşittir I çarpı 4, o da eşittir. i'miz eksi 2 idi çarpı 4, o da eşittir. Bakın burası eksi 4 volttu. Eksi 8 volt. V3 ise sevgili arkadaşlar I çarpı bakın 6. Neden? Çünkü Ohm kanununa göre bakın V3 üzerinden I akımı geçiyor. I akımı devrenin seri devre olduğu için bütün elemanlar üzerinden geçen akım hangisidir? I akımıdır. Çünkü seri devrede ne dedik arkadaşlar? Akım sabittir. Bütün devre elemanlar üzerinden geçen akım seri devrede birbirine eşittir. O zaman V3'e ne dedik arkadaşlar? I çarpı 6, o da eşittir. I nedir? Eksi 2 çarpı 6, o da eşittir arkadaşlar. Eksi 12 volt olarak V3 üzerinden geçen gerilimi de biz bu şekilde bulabiliriz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ne yaptık? Gerilimlerimizi de bulduk. Bütün gerilimlerimizde ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bu şeyi şu ikinci formülle bakarak da zaten devreyi çözersek aynı sonucu buluruz. Ne buluruz arkadaşlar? Sağlanan gerilimler harcanan gerilimlere eşittir. Yani şu şekildedir arkadaşlar. Şu şekilde yapabiliriz. <clears throat> <clears throat> Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, harcanan güçler sağlanan güçler ya da gerilimler harcanan gerilimler eşittir. Bizim sağlanan gerilimlerimiz nedir? Sağlanan gerilimlerimiz şunlardır değil mi? 10 voltla 34 voltluk kaynaklar bize gerilim sağlamaktadır. Aynı şekilde dirençler de bizim güçlerimizi harcamaktadır. Dolayısıyla gerilimleri bir tarafa, dirençleri bir tarafa aldığımız zaman aynı şeyi buluruz. Yine akımın yönü bu şekilde olduğundan dolayı gerilim, iki gerilim kaynağının yönü farklıdır. Bakın burada eksiden artıya doğru. Eksiden girip artıdan çıkıyor. Buradan tam tersi şekilde artıdan girip eksiden çıkıyor. O zaman birini artı birini eksi aldığımız zaman şöyle yaparız. 10 eksi 34 eşittir arkadaşlar. I çarpı 2 artı I çarpı, bakın harcanan gerilimler 2 voltluk 2 ohmluk direnç üzerinden düşen gerilim V1 nedir? I çarpı 2'dir. Artı I çarpı 4 artı I çarpı 6, o da eşittir eksi 24 eşittir 12 6 6 12 I ise I eşittir yine eksi 2 amper olarak biz ne yaptık? Yine I'yi bulmuş olduk. İkinci şeyimizi arkadaşlar, ikinci <clears throat> örneğimizi de bu şekilde biz ne yaptık? Bakın şurada yine sağlanan gerilimler harcanan gerilimler eşit, I'yi yine aynı şekilde bulduk. Zaten i'yi yerine koyarsak gerilimlerde bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bu örneğimiz yeterli. Şimdi <clears throat> Kirchhoff'un akım gerilimleriyle ilgili arkadaşlar ayrıntılı olarak anlatıp örnekler çözdük. Çözümleme metotlarında da yine aynı şekilde bunları analiz tekniklerinde ve çözümleme metotlarında bunları kullanacağız arkadaşlar. Nerede kullanacağız? Çevre akımlar yöntemi, düğüm gerilimler yöntemlerinde bunlar bizim temel yapı taşlarımız. Ve aynı zamanda Thevenin Norton süperpozisyon teoremlerinde ve devre analizinin ilerleyen konularında da bunları yine kullanmış olacağız arkadaşlar. Lütfen sorularınızı yorum bölümüne yazınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ve lütfen abone olalım arkadaşlar yeni videolardan haberdar olmak için. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.